Oğlan çocuğu sıralıyoruz. İlk gelen de inek. Sevmem. Birazcık böyle yırtık olacak. Böyle çok kafasını kaldıracak kitaptan. 7. Isırgaç. Isırgaç oğul. Ya dayak yer. Küçük yaşta da dövmeye karşıyım ama böyle hareketler yaparsa çevresinden de olumlu tepkiler almayacağı için bir ilk önce babasının öğretmesi lazım. Sinirli. Ya oğlum, güzel çocuk yok mu aralarında? Hep problemli mi var ya? O sinirliyse biz daha sinirliyiz ha. 9. Nasıl çocuklarmış bunlar? Artsison. Evin duvarlarını boyamadığı sürece kurban olurum. Bir defter hepsi senin olsun. Birazcık fakir bir hayat sürecek. Ölünce başlayacak zengin hayatı ama. Ya bu da şımarık. El tabağındaki neyi beğenmedin mesela? Kaç tane yemek yedin de ona benzer? Sevmem ama 6. Ona daha bir şey saklıyorum. Ağlayan bebekten nefret ederim. Erkek adamsın lan, ağlamayacaksın. Gece yastığa kafanı koyduktan sonra istediğin kadar ağla. Benim önümde ağlamam. Sportmen oğul. E şimdi şöyle, zaten küçükken yazdıracağız onu bir yerlere. Baskete, futbola, artık neye yeteneği varsa. Umarım bir an önce kendini keşfeder. Severim. 2. Babasına da para kazandırır yani yetenekliyse. Utangaç oğul. Hiç sevmem. Hiç sevmem utangaçlığı. Yırtık olacak. Erkek adam dediğin atraktif olur. Böyle her şeye atılacak böyle. Hu, hu. Bir şey olduğu zaman ilk o söyleyecek. Sevmem 5. Keşke ona bunu koysaydık. Bilim oğul. Bilim oğul. <laughs> İkra. Kanka bu da çok bilim bilim ya. 4 sarmaz. Her şeyi bilen oğul da sona kaldı. Bu da sarmaz mesela. Mütevazi olması lazım oğlan dedin ama 1'e bu kaldı. 1'e neyi alırdım biliyor musunuz? Sportu alırdım herhalde. Bunların hepsi de problemli çocuklarmış oğlum. Bu nasıl efekt?